Türkçe ikinci sınıf kaynak kitap sayfa yüz kırk iki altıncı tema. Cümlelerin soru cümlesi olmak için kutular içinde yazılı kelimelerden uygun olanı yazalım. Bu çantayı, bu çantayı sana kim aldı? Siz şimdi anlamamışsınızdır. Siz şimdi anlamamışsınızdır ama ben anlatıyorum. Cümlelerin soru cümlesi olmak için kutular içinde yazılı kelimelerden uygun olanı yazalım. <coughs> Şimdi burada kutucuklarda kelimeler var ya. Buradaki kelimeleri farklı farklı cümlelere şey yapacağız. Bir de size bir taktik vereyim. Bu çantayı sana kim aldı derken kimin üzerine bir yazıyorsunuz. Böylece yüz alma ihtimaliniz daha da yüksek oluyor. Bu taktiği bana babam öğretti. Ben de sizinle paylaşıyorum. Neyse. Bu çantayı sana kim aldı? Hemen yazıyoruz. Kim? Ne zaman bize geleceksin? İki. Ne zaman? Ne zaman bize geleceksin? Baban nerede çalışıyor? Üç. Baban nerede? Hangi bir evde oturuyorsun? Hangi bir evde oturuyorsun olur mu? Hayır. Nasıl bir evde oturuyorsun? Olur mu? Evet. Dört. Nasıl? Hangi ödevlerini yapmadın? Olur mu? Olur.
Ya dur, hangi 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 bir altın hangi bir altın niçin? Niçin'e de beş yazalım. Ona da altı değil. Niçin ödevini yapmadın? Hangi kitap senin? Olur mu? Olur. Hangi kitap senin? Olur mu? Olur. Çevremizi temiz tutalım. Ay dur, dur bir dakika, okumadık. Sonuna soru işareti konulması gereken cümlelerin kutusunu işaretleyelim. Çevremizi temiz tutalım. Olur mu? Hayır. Ne zaman geldin? Olur mu? Olur. Dikkat alalım. Siz isterseniz çarpı da atabilirsiniz. Su tasarrufu kullanalım. Suyu tasarruflu kullanalım. Pastadan yedim mi? Bu olur mu? Olur. Güzel mi güzel bir etek aldı. Olur mu? Olmaz. Buraya oturabilir miyim? Olur mu? Olur. Yok, olmaz olmaz. Olmaz. Bitkiler canlı varlıklardır. Saçlarımı kestirdim. Yarışmaya kimler katıldı? Buna tik ya da çarpı atıyoruz. Bizimle oynayacak mısın? Buna da tik ya da çarpı atıyoruz. Ben tik atıyorum. Ve böyle de sözü bitirerek kapatıyorum.